Hepinize merhaba. Yeni bir videoyla daha beraber sizlere. Bu klavyenin çekilişini tabii ki de yapmıyorum. Mal mıyım ben? Daha yeni aldım. Seksi klavye. O kadar da güzel değil. Bugün yeni bir duyuruyla daha beraberiz. Bazıları bana sövüyor şu an. Bazıları da diyor bu çocuk çok iyi diyor. Ama bazıları sövüyor şu an ne içinden. Ama ne için sövüyor onu da söyleyeceğim. Minecraft niye gelmiyor? Durun. Durun. Tabletle çekiyorum gerçi, olmaz yapamam. Böleceksiniz. Bu çocuk niye gelmiyor diye böyle. Minecraft neden gelmiyor? Çektim. Videoları sildim. Kurtarmaya kaç defa çalıştım siz biliyorsunuz mu? Biliyorsunuz mu oğlum, biliyorsunuz mu? Zaten şeyde öldüm. Merak etmeyin. Videonun ölüyordum. Ne yaptım biliyor musunuz gençler? Spoiler veriyorum. Videoyu atarsam zaten görürsünüz. Belki kurtarabilirim. Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu Creeper'ı öldürürüm ama diye bir daldım. Pot an sikim diye böyle ağlıyorum. Skyblock serisi gelmeyecek. O bitti gitti. Yeni serilerimiz var. Söylemeyeceğim ama. Söylemeyeceğim. Bir de telif hakkı gelmiş. Telif hakkı. Telif hakkı herhalde. Doğru mu söyledim? Doğru mu söyledim lan? Tamam. Doğru söylemiş. Orada hiç kimse yok. Ben kendi kendime. Şaka yapıyorum. Telif hakkı gelmiş arkadaşlar. Geldi. Telif hakkı. Telif hakkı. Onun sikiyorum, ödüm koptu. Çık çık. Sıçtım. Telif hakkı gelmiş arkadaşlar. Copyright. Telif hakkı. Ne diyecektim? Ha şey. Neydi lan? Ha, Pepper Please videosuna. Pepper Please'in 7. videosuna ben Maro'nun şarkısına falan diye. <laughs> Orada bir şarkı açmıştım arkadaşlar. Telif hakkı götümüze bir girdi böyle. Dedi ana siktim götü yeriz falan dediler. Biz kazanacağız oğlum, sana ne oluyor dedim ben böyle. O da dedi ne oluyor la dedi, amına koruma dedi, ben de. Bir de alamıyor çakardı. Ya videoyu kaldıracağım ya da kanal kapanacak. Tamam. Bilmiyorum. Bakacağız. Kurtarabilirsem kurtaracağım kanalı. <laughs> O videoyu kaldıracağız büyük ihtimal. Ama siz iyi izleyin arkadaşlar o notu. O videoyu <laughs> yaraydık çünkü ya kaldırmazsak.
8. bölüm gelecek ama iyi izleyin. 7. bölüm olmayacak. Çünkü yani telif hakkı geldi. Ne bu yüzden seriler gidiyor. Keşke ben o şarkıyı açmasaydım orada ya. Vallahi. Abi biz bir küçük kanalız yani o kadar telif hakkı melif hakkı geleceğini düşünmüyordum açıkçası. Kim düşünür gerçi? Yani kim düşünür? Biz sonra anasını bu diye al sikim 33 abone 32'ye düştü. 32 abone o buna telif hakkı mı atalım diyecek. Oğlum ben de 32 aboneyim lan, siz nesiniz? Oğlum ben 32 aboneyim, 32 bak 32 bin değil. 32 milyon da değil. 32 bin o 32 milyon. 32 32 132 de değil ha. 32 oğlum 32. Ha, anladınız mı? Ben aldım şuraya dur. Tripodsuzluğun şeyi. WhatsApp'ı. Oradan o düşerse arayarım. Yani olay bu, tamam mı? Bu arada tabletten, mobilden videolar çektim. Atacağım. Clash of Clans çektim. Birinci bölüm. İnşallah beğenirsiniz. İkinci bölümde çekerim. Clash of Clans güzel bir oyun. Yani oyun hoş. İzleyen izler. Ben onun serisini de yaparım. İsterseniz serisini yaparım. Clash of Clans gider. Böyle bir 6 bölüm 7 bölüm. Ha 8'ler de uzar belki. Yani olay güzel bir oyun. Yani olay güzel. Güzel yani böyle izleyin. Ya severseniz zaten çekerim. Ya istemezseniz tamam, ne diyeyim şimdi. Sevmezseniz kitle sevmezse. Atmam, Minecraft devam edecek ama Skyblock devam etmeyecek. Zaten Skyblock normal Amber Now'un düzlük. Cips çökmüş, alırım bunu. Yarın Emre bize gelecek. Emre Bozköylü bize gelir. Onu söyledi, Bozköylü benim de güler. Tamam. Gülmez diye dalga geçerseniz uyarım. Çok etkileyici değil mi? Tamam, şaka yapmam. Yani arkadaş olay bu. Telif hakkı gelmiş. Clash of Clans gelecek. Bilmiyorum, kurtarmaya çalışırsak kurtaracağız o videoyu. Videoları da kurtaracağım inşallah. Şu anda bakıyorum her şeye. Bir dosyaya bakıyorum, bir şeye bakıyorum, arıyorum videoları. Ama Shift Delete ile sildim diye hatırlıyorum. Bilmiyorum. Tamam, ben sildik onu. Keşke öyle yapmasaydım ya. Action'ı da sildim onunla beraber. Action'la gitti. Action'ı geri indirim de o videolar nasıl yani? Action'da bir şey yok. Samp. Ya niye söyledim seri ya? Seri Sak gelecek. Sak diye bir tamam. Yalan tamam. Samp gelecek tamam. Oğlum niye söyledim, videoyu kapatsam. <laughs> Samp gelecek tamam, söyledik artık, bir şey olmayacak. Samp gelecek. Ne söyledim ya, sürpriz seride. Samp. Toplayacağız böyle adamları. Geleceğiz, gezeceğiz. Ya Metin 2 devam bilmiyorum, ederiz belki. Like'lar azaldı o yüzden.
Gelmiyor bu aralar. Like'lar çoğalsın. Video uçacak anasını kana kadar öyle gidecek. Zaten like'lar yükselsin ben Clash of Clans'ta atacağım. Yani yeter ki like'lar Niko falan. Bu bir vlog ha. Yani şey yanlış anlamayın, bu vlog. Vlogda konuşma yapıyoruz. Vlog yani. Cumartesi geliyor. Geçen neden vlog gelmedi diye sorarsanız size amına diye cevap vermem. Tamam. Tamam mı? Derim ki size ne amına. Dur lan. Kamera düşüyor. Hayır. <laughs> Şey arkadaşlar doluydum filan. Oyun videoları çektim. Hardcore'a baş. Hardcore'un ikinci bölümü dördüncü bölüm ikinci sezon gelecek. Özenti yaptı demeyin. İkinci sezon zaten herkes yapar. Yani kimde özenti olduğunu bilecek. Telif hakkını bir koyacak bana. Yani kanalın ismini söylemek istemem. Telif hakkı koyar yani. Söyleyeceğim ama telif hakkı koymayın. Burak oyunda özenti değil. Bak telif hakkı gelirse Burak'cığım lütfen şey yapma ya. O kadar es yapım koyuyor. Telif canlı yayınlar. Telif hakkı koyuyor mu Allah'ını seversen. Yani ne yani. Şimdi adını geçtim burada. Özentilik yapmıyorum. Ama buradan selamlar. Takip ettiğim bir kanal kendisi. Zaten ondan özenerek yaptım. Bir de şu sorular var. Neden sen bu işe başladın? Nasıl geldin buralara? Kadar da 32 abone. Bu ne? Yani nasıl yaptım filan. Neden başladın diye soranlar var. Arkadaşlar ben özendim. Şimdi özenti değil de yani özendim ne demek biliyor musunuz? Ama bu çocuk yapıyor. Ben ne yapayım? Benim ne şeyim var? Yaş farkı var. Bayağı var hatta. Yani ben daha yani küçüğüm. Yaşımı söylemeyeceğim lan. Sen oğlum. Size ne? Beni delilendirmeyin ha. Amına zokum. Şaka yapıyorum. Ya şimdi bir sürü neden var. Yani benim video çekmem. Bir sürü nedeni var. Ben şimdi benim annemle babam ayrı arkadaşlar. Ben şimdi babamın evinde yaşıyorum. Tek. Yani nasıl diyeyim? Bu ev benim gibi böyle tek yaşıyorum bu evde sanki. Yani ablam falan yukarıda. Ben burada yatıyorum tek falan. Ya ben dedim benim bilgisayarım iyi. Her şeyim iyi. Var. Şu var, bu var. Minecraft var. Oyun var, bu var filan. Ben iyi bir şeye sahibim. Şeye sahibim. Değilsem bile ben niye buna başlamadım diye. Benim bir kanalım vardı Eren Güler'de.
Sağ olsun bir çocuk bana attı, kanal kapandı filan. Bana atmadı gerçi, kapattı hacker kendisi de, Osman Hacker. Barıştık. Çok iyi bir insan yani. Ona da abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Osman Hacker oh yeah. <laughs> Osman Hackers'a da abone olursanız sevinirim yani. Yani iyi bir çocuk. Ya bir de diyorlar sen böyle sapık mısın? Terbiyesiz. Abi ben insanları güldürmek için yapıyorum. İstemiyorsanız yorumlara yazın, yanmayayım ya. Ben ciddiyim durayım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şunu oynuyoruz. Vay canına. Değil mi? Öldürdüm adamı. Yeah. Böyle mi oynayayım oğlum? Ben samimi oynuyorum. Ben sizi güldürmek için yapıyorum bunları. Güldürmesem. Hepinize merhabalar. Bugün şunu oynuyorum. Oo, öldürdüm yeah. Yo yeah. Bu samimiyetsizlik ve yanmacılıktır. Benim yaptığım bir de çok yalancı gülüyorsun diyenler var. Oğlum siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Beni tanıyan tanır. Ben cırtlak. Kara ağızlı gibi gülerim bak. Bunu yalan bak. Kara ağızlı gibi gülerim. Bir tutturma <laughs> diye böyle gülerim. Ben öyle gülüyorum, bilmiyorum. <laughs> Yani şimdi bunda dalga geçenler var. Derler sen yalan yapıyorsun. Abi ne diyebilirim yani? <laughs> Ne diyeyim şimdi? Aa, adam diyor sen bunu yapmacık yapıyorsun. Abi sen kendine bak, senin yapmacık yaptığın bir şey var mı? Bir de çoğu kanal şimdi şey atıyor filan. Telif hakkı attı filan. Şimdi sponsor olsa, çok abonem olsa diyecek abimiz kullansın, bize reklam yapsın. Tabi az kanal, az abonemizi araya direkt telif hakkı geliyor. Tamam, onu da anladım ben. Baktım, araştırdım, araştırdım. Abi derdiniz ne? İşte ne güzel reklamını yapmışım orada şarkı. Adını da söyledim. Dinleyin dedim lan, şarkı güzel derim. Ne telif hakkı atıyorsun? Gerizekalı adam. Oğlum telif hakkı nedir biliyor musun sen? Şarkını kullanır, kötü niyetle kullanır. Kötü der, şey yapar, atarsın bu benim şeyime kötü dedi. Atarsın ama ben senin burada iyi amaçla kullanıyorum, dinliyorum lan, takip ediyorum. Lan sen anasını satayım, koymuş telif hakkını. Bu benim şeyimde şarkıyı kullandı. Göt sen de benim videomu klibinde kullan. Tövbe tövbe. Ya şu da var. Bir de çok yapmacık gülüyorum. Yine o konuya geleceğim. Bekleyin. Kara ağızlı diyenler var bana. Deyin. Ben bir şey demem. Deyin. Ben zaten öyle düşünüyorum. Kara ağızlıyım abi. Gülüyorum yani. Öyle gülüyorum yine. Ya öyle gülüyorum. <laughs> Falan diyor öyle. <laughs> Falan. Ha bir de bir hikayemi anlatacağım birazdan. Bu vlog biraz uzun sürsün, sohbet edelim ama.
Falan böyle yani. Böyle saçma gülmem. Tamam mı? Arkadaşlar bir de bir hikayem var. Öbür konulara yine geçeceğim. Merak etmeyin. Bu benim ilk sevgilim için kavga ettiğim bir konu. İlk sevgilim miydi? Yok, ilk değil. Geçen sene olan bu. Geçen sene kaçıncı? Çok sevgilim oldu, şaka yapıyorum. Şu anda bir sevgilim var. Onunla video çekmeyi düşünüyorum. Siz de beğenirseniz isterseniz. Agario oynarız onunla. Counter oynarız. Bakarım. Wolf atarız. Şimdi. Şimdi ben 3'e gidiyorum, tamam mı? Hatta 4 mü ne? 4 hatta. 4 aynen geçen sene. 5'e gidiyorum, tamam ben 5'e gidiyorum. Büyük küçüğüm baya. Tamam şimdi tamam başlıyorum, tamam mı? Yani başlıyor. Çok heyecanlı. Benim sevgilim var filan ama sivilce dolu yüzü böyle. Abi kız acayip çirkin. İlk sevgilim değildi galiba. Tam hatırlamıyorum. İşte öyle bu. Buna sevgili olduk, tamam mı? Çok çirkin ama bir baksan kız anasını satayım. Böyle kız olmaz dersin. Ama ben çıkmışım o kızla filan. Bu kızın yüzüne, bu kıza dalga geçiyorlar. Dalga geçiyorlar, tamam mı? Adını söylemeyeceğim. Dalga geçiyorlar, tamam mı bu kızla filan. Bulaşıyorlar, vuruyorlar, arkadaşlarına vuruyorlar. Kabahat top atıyorlar. Tamam mı? Sonra ne oldu biliyor musunuz? Ben git dedi şunu şey yap dedi yani. Ben tamam dedim. Tabii sevgilinin yanında demeyeceğiz ben yapmayacağım böyle bir şey. Diyemezsin yani. Su varmış lan burada. Diyemezsin yani. Gittim, tamam mı? Çocuğu bir pataklamışım, dövmüşüm. Öbür gün geldim okula. Böyle 5, 6, 7 hatta 9 kişi böyle dizilmiş. Geçiyorum yanlarından. Benim önüme geçiyor. Geçiyorum yanından benim önüme. Meğerse çocuğun 7 tane abisi mi varmış lan? Bir dövdüler beni orada. Oğlum bak o dayak hayatımda yediğim en büyük dayaktır ya. Abi sıkıştırdılar beni. Öyle bir dövdüler ki öyle bir bak öyle değil bak. Öyle bir 2 gün okula gidemedim lan. Oğlum yüzüm mosmor oldu lan. O polise gidecektik. Vallahi polise gidecektik. Ama bende kabahat var diye gitmedik. Abi öyle bir dayak yemedim ben hayatımda. Yemin ediyorum öyle bir dayak yemedim ben hayatımda ya. Abi öyle bir şey mi var ya? Abi çok kötü yedim ya. Abi acayip kötü bir şeydi ya. Abi var ya oğlum öyle bir acıdı ki, öyle bir acıdı ki yüzüme tekme attılar ya. Orada kan oldu yüzüm ya. Okula gidiyordum bir daha. Okulda geri döndüm, eve gittim. Nereye okula gidiyorsun öyle? Sen nereye gidiyorsun öyle? Okula gitsen seni anasını sen cin sanarlar vururlar amına oğlum. Ne diyorsun oğlum?
Feşterlemiş zombi sanarlar lan beni. Vallahi yolda yürüyorum, bu çocuk mu olmuştu amına, korkuyorlar benden. Küçücük çocuk geldi, ananı sikeyim dedi böyle lan. Vallahi. Oğlum o da kötü bir anımdı. Bir daha öyle <laughs> şeyler yapmayacağım. Yine geleceğim o konuya şimdi, öbür konuya. Telif hakkı falan gelmiş. İstediğiniz kadar atın. Biz o telif hakkına biz de davayı giriyoruz böyle. Siz kazanamazsınız abi. Ben o şarkıyı kaldırırım aldırırım montajda. Ama o video orada duracak abi. Biz bir seri yapıyorsak adam gibi yapacağız. Tamam mı? Bu bir. Ondan sonra kötü yorumlar gelmesin arkadaşlar. Bu iki. Neden başladım bu işe derseniz ben özendim. Burak Oyun'dan özendim. Başka kimden özendim? Lütfen telif atmayın. Minecraft'te de. Abi adam işin çok tertemiz yapıyor. Çok temiz yapıyor ya. Adam işin öyle bir temiz yapıyor ki. Adam temiz yapıyor ya. Biz de öyle yapmak istiyoruz işte ama olmuyor işte. Evet arkadaşlar, bu vlog da bu kadardı. 15 dakika geçti herhalde. Görmüyorum da şu an. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar like atmayı unutmayın. Hiçbir şey unutmayın. Bir dahaki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay.